Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana.
Evet arkadaşlar, burada arı sokuyor ayağımı.
Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah! Ama bak ben acımam ah! Yoluna bak hadi, bu da bir parodi.
Yalana dolana pes. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah. Ama bak ben acımam ah. Yoluna bak hadi, bu da bir parodi. Yalana dolana pes. Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah? Beni de bir denesen ah. Ama bak ben acımam ah. Yoluna bak hadi, bu da bir parodi. Yalana dolana pes.